Uçaklar için pilotlar en önemli unsur olarak en başta gelir. Ancak teknolojinin gelişmesiyle birlikte hava araçlarında insanın etkisini azaltan sistemler devreye alınmaya başlandı. Bunların başında otopilot geliyor. Bir uçağın hidrolik, mekanik ve elektronik sistemler kullanılarak sadece belirli şartlar altında yönetilmesini sağlayan yazılım veya araca otopilot deniyor. Yolcu uçakları otopilot sisteminin en sık kullanıldığı taşıtların başında geliyor. Otopilot, uçaklarda kalkış hariç diğer çoğu kontrol mekanizmasında rol alabilir. Hatta günümüzde bazı gelişmiş uçak modellerinde istenmesi ve prosedürlerin tanımlanması halinde kalkış bile otopilotla yapılabilir. Otopilot genel olarak uçağın ağırlık merkezi etrafındaki hareketini denetler ve uçağı güvenlik parametrelerine göre yönlendirir. Uçuş öncesinde hazırlanan rota verisi bu yazılıma yüklenir. Pilot tarafından görev verildiği andan itibaren de bu rota dahilinde uçağı kontrol eder. Uçaklar tek eksenli, iki eksenli ve üç eksenli olmak üzere üç farklı tip otomatik pilot yazılımına sahip olabilirler. Yeni nesil hava araçları geliştirilmiş üç eksenli otomatik pilotlar ile yönlendirilebilir. Bu tür otopilotlar dönüş ve yatış hareketleri ile beraber dümeni kontrol ederek sapma hareketini de yönlendirebilir. Modern sistemlerde klasik uçuş manevralarının çoğunu otomatik pilot gerçekleştirebilir. Tırmanış uçuşu ve alçalış uçuşu ise çok ekstrem durumlar dışında pilotlar tarafından yönlendirilir. Otomatik pilot tüm işlemleri pilotun komutları doğrultusunda gerçekleştirir. Otomatik pilot kalkıştan bir süre sonra devreye girer ve inişten önce kapatılır. Bunun dışında yardımcı pilot olarak pilotun görüş alanının azaldığı ya da uçuş sisteminin arızalandığı noktalarda da pilotun kontrolünde olmak üzere devreye girebilir. Bu yazılımın yetkileri uçaktan uçağa göre değişebilir. Otomatik pilot gerekli komutlar doğrultusunda uçağı indirebilir. Buna otomatik iniş sistemi denir. Uçak zorlu şartlar altında iniş yapmaya çalışıyorsa, örneğin görüş açısını tamamen kapatan sis gibi bir durum varsa, Instrument Landing System yani ILS yardımı ile uçağın inişi belirli güvenlik parametreleri doğrultusunda gerçekleştirilir. Bu tür durumlarda uçağın diğer sistemleriyle birlikte hareket eden otopilot, kokpit ekibinin kontrolünde inişi sağlar.